İkincisi düzenlenen futbol turnuvasının kapanış programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii bundan yaklaşık bir ay önce burada yine güzel bir program yaptık. Güzel bir etkinlik yaptık. O zaman da yine katılım oldukça yoğundu. Yağmurlu bir gün, hiç unutmuyorum. Hatta kendi kendimize dedik ya inşallah yağmur yağmaz. Çünkü eğlence yapacağız, program yapacağız. Çok şükür yağmur yağmadı. Bugün de güzel bir hava var Kağıthanemizde, İstanbul'umuzda. İnşallah bugün iki saat dolu dolu sizlerle birlikte olacağız. Aynı zamanda programımız Can Erzincan T V ekranlarından şu anda canlı olarak yayınlanıyor. Tabii bugün final maçı var. Bugün derbi maçı var biliyorum. Bugün derbi maçı olacak. İki takımın finaliyle bugün tabii ki şampiyonu, şampiyon takımı belirleyeceğiz ve kupasını değerli başkanlarım takdim edecek. Evet sevgili dostlar, Refahiye Kültür Dayanışma Derneği'nin düzenlemiş olduğu köyler arası on ikincisini düzenlediği futbol turnuvasının final programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hasbahçe'ye hoş geldiniz. Bir alkış alabilir miyiz şöyle? Evet, şu anda Can Erzincan T V'den canlı olarak programımız canlı canlı yayınlanıyor. Güzel bir program sizleri bekliyor sevgili dostlar. Bir ay önce yapmış olduğumuz açılışımızda yine yoğun bir kalabalık söz konusuydu. Tabii ki bugün de çok kıymetli misafirlerimiz, değerli katılımcılarımız da şu anda aramızda. İnşallah güzel bir program sizleri bekliyor. Tabii bugün birbirinden değerli sanatçılarımız var. Sevgili Onur Bozatlı sahne alacak. Yine devamında sevgili Canan Başaran sahne alacak. Güzel bir program sizleri bekliyor. Yakın civarlarda oturan misafirlerimizden ricam şudur ki çıkın çıkın gelin. Vallahi gelin. Çünkü bugün Hasbahçe'de eğlence var. Bugün finali güzel bir şekilde burada tamamlayacağız. Özellikle şu anda ekranları başında bizleri izleyen çok değerli izleyicilerimiz, gerek Ali Bey Köyü'nden gerek Eyüp'te, Ok Meydanı'nda, Çağlayan'da oturan dostlarımız mutlaka çıksın gelsinler. Çünkü bugün Refahiye Futbol Dostluk Turnuvası'nın kapanış finalinde buradayız. İşte görüyorsunuz sevgili kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Kupalar burada. Belli ki bugün başkanım çok iyi çalışmış. Gerek Refahiye Dernek Başkanım gerekse komite başkanımız, işte kupa
Dernek başkanlarım ve değerli bürokrat kıymetli misafirlerim, Refahiye on ikinci Refahiye Köyler Arası Dostluk Futbol Turnuvası'na Refahiye Kültür ve Dayanışma Başkanım Sayın Mahmut Kumbar ve yönetim kurulu arkadaşlarım adına en derin sevgi, saygı ve kalbi duygularımla selamlıyor ve hepinize hoş geldiniz diyorum.
Saygıdeğer misafirler, katılan köy dernek başkanlarını okuyacağım öncelikli. Erecek Köyü Dernek Başkanı Sayın Seyhan Bayır, Keçegöz Köyü Dernek Başkanı Sayın İhsan Temel, Yuvadağ Köyü Dernek Başkanı Sayın Necdet Necar, Altköy'ü Dernek Başkanı Sayın Esat Battal ve yönetimi, Arpayazı Köyü Dernek Başkanı Zeynel Aslan ve eşi hanımefendiler, Topağacı Dernek Başkanı Sayın Dursun Kurt, Pınar Yolu Köyü Dernek Başkanı Sayın Fatih Turgut, Uçören Dernek Başkanı Sayın Seyfettin Yıldızoğlu, Çatalçam Köyü Dernek Başkanı Sayın Özgen Çil, Çukuryazı Köyü Dernek Başkanı Sayın Fahrettin Otluoğlu, Sağlık Köyü Dernek Başkanı Sayın Aydın Sarınç ve Eski Konak Köyü Dernek Başkanım Sayın Saadet Karakoç Hanımefendi, Damlaca Köyü yönetiminden Sayın Ayhan Bahçeci ve diğer misafirlerimi Sayın Göksel Başkanım ve telefonla katılan Çekmeköy Eski Belediye Başkanı Sayın Sıddık Eraslan Bey'e de teşekkür ediyorum. Buyur Göksel Başkanım.
Estağfurullah. Evet, sevgili İsmet abime çok teşekkür ediyorum. Tabii bugün aramıza katılamayan, bizlere nazik telgraflarını ileten çok kıymetli misafirlerimiz var. Onları arz etmek istiyorum dilerseniz. on dört Haziran Cumartesi günü yapmış olduğunuz programa, daha önceden yapmış olduğum programlardan dolayı aranızda bulunamadığım için üzüntülerimi belirtiyorum. Futbol turnuvanızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum. Yusuf Karaloğlu, Refahiye Kaymakamımız. Çok teşekkürler değerli kaymakamımıza. Yine yoğun programlarımdan dolayı aranızda olamadığım için üzüntülerimi belirtiyorum. Yapmış olduğunuz organizasyonun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Erzincan Valimiz Sayın Abdurrahman Akdemir. Daha önceden hazırladığım programdan dolayı şu anda aranızda... Evet, Onur Bozatlı diyor, Göksel Sağlam ben bu akşam gelmem. Alkışlar Onur Bozatlı için gelsin. Allah!
Bir güzeli gördüm Sivas elinde, Ağustos ayıydı pazar gününde. Bir ceylan geziyor şenlik yerinde, sizi yaradana kurban olurum, ölürüm hemşerim toprağım. Sizi yaradana hayran olurum, ölürüm hemşerim toprağım. Oh, oh! Sizi yaradana kurban olurum. Alkış, tempolu bir alkış şöyle. Helal, helal. Gözlerim bir seni gördü, bir seni. Unutursun demem, unutmam seni. Bilmem ne hallara düşürdün beni. Kara gözlerine kurban olurum, ölürüm ceylanım çektiğim. Sizi yaradana kurban olurum, ölürüm hemşerim toprağım. Oh, oh, oh. Helal, helal. yüz yirmi altı Paraköy'e gelsin, Refahiye'ye gelsin, Erzincan'a gelsin, Türkiye'ye gelsin bu güzel turnuvalarımız, bu güzel hizmetlerimiz. Sayın Bakanıma, Sayın Başkanıma gelsin. Evet, evet, evet. Huri melek midir kimin soyunda? Salınıp gidiyor dere boyunda. Erzincan ili Refahiye yurdunda. Sizi yaradana kurban olurum, ölürüm hemşerim toprağım. Sizi yaradana hayran olurum, ölürüm hemşerim Toprağım. Dumana, orta öyle oturma, gelin girin orana, gelin girin orana, gelin girin orana. Orta öyle oturma, gelin girin orana, gelin girin orana, gelin girin orana. He he he, Uğur Baba Korona. He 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 he. Hop hop hop. Lan oğlum. Kurban olurum, gel gel. Oramız yine gelmeyecek. Hele hele hele. İşte bu. Haydi Refah'a geliyor. Haydi Orçun'u. Haydi Köroğlu geliyor. Haydi Kalkancı. Haydi Davuzlu. Haydi. Hop hop hop. Haydi Bişar'ı. Haydi Basitman'ı. Haydi Aşık'ı. Haydi Ozan'ı. Haydi Alp'ı. Haydi Gökçek'i. Haydi Gökçek'i. Haydi, haydi. Aldım elime sazı, gelsin daları yazı. Hep yollarına buluşa bakmaz. Aldım elime sazı, gelsin daları yazı. Yaylan yollarına buluşa bakmaz. Buluşa bakmaz.